Merhaba arkadaşlar, ben Eda. Bugün madde ve ışık konusunu anlatacağım sizlere. Bugün yapacaklarımıza genel olarak bakalım. Maddelerin ışık geçirgenliği etkinliğiyle başlayacağız. Işığın maddeyle etkileşimini sınıflandıracağız. Madde ve ışıkla ilgili beceri temelli sorular çözüp dersimizi noktalayacağız. Hadi düşünelim. Evlerde gece gündüz veya ihtiyaç durumlarına göre farklı perde türleri tek başlarına veya birlikte kullanılır. Bunun sebebi ne olabilir?
Işığı engellemesi için olabilir mi? Mesela böyle daha kalın ya da daha koyu renkli perdeler oluyor.
Evet, olabilir. Olabilir. Bu sorumuzun cevabını dersimizin sonunda öğreneceğiz. Işığın ışın modeli, ışık, ışınlar adı verilen düz çizgiler halinde doğrusal hareket eder. Bir ışın örneği de lazerden gelen ışık demetidir diyebiliriz. Işık cisimle karşılaştığında üç tür durum meydana gelir. Yansıma, soğurulma veya iletim oluşabilir. Bizim bu dersimizde inceleyeceğimiz kısım iletim boyutunu inceleyeceğiz. Maddelerin ışık geçirgenliği etkinliğiyle başlayalım. Şimdi lazere gözlük camını tutacağım ve ışığı geçirip geçirmediğini sizlerin de not almanızı isteyeceğim. Şöyle not almanızı istiyorum gözlemlerinizi. Tamamdır. Şimdi kitaba geçelim. Not aldıysanız.
Evet.
Kitaba tuttum lazeri. Oynatıyorum daha net gözlemlemeniz için. Tamam. Gözlemlerinizi not almanızı istiyorum.
Aldık.
Tamamdır. Şimdi şeffaf dosyaya geçelim. Görünüyor mu? Evet. Oynatıyorum görmeniz için. Evet.
Evet.
Gözlemlerinizi not almanızı istiyorum. Tamamdır. Devam edelim. Yağlı kağıt. Şöyle biraz yaklaştıracağım bunu. Ve oynatınca daha net gözlemleyebilirsiniz.
Evet.
Tamamdır. Gözlemlerinizi not alın. Tamamdır. Pet şişe. Pet şişeye geçiyoruz. Ve gözlemlerinizi not almanızı istiyorum. Silgiye geçelim.
Silginin üzerine tutuyorum şu an. Kağıdın üzerine bakın. Işık geçti mi geçmedi mi? Tamamdır. Gözlemlerinizi not aldınız. Devam edelim. Öğrenme kontrolü açısından gözlük camı ışığı geçirdi mi? Kısmen mi geçirdi?
Geçti.
Işığı geçirmedi mi?
Geçirdi hocam. Işığı geçirdi.
Evet.
Geçirdi.
Kitap?
Geçirmedi.
Geçirmedi.
Evet. Şeffaf dosya?
Kısmen geçirdi.
Kısmen geçirdi.
Evet. Yağlı kağıt?
O da kısmen geçirdi.
O da kısmen geçirdi.
Evet. Pet şişe?
Geçirdi.
O da geçirdi.
Evet. Silgi?
Geçirmedi.
Geçirmedi.
Evet. Öğrenme kontrolümüz sizin verdiğiniz cevaplarla örtüştü. Devam edelim. Madde ışık geçirgenliği bakımından üçe ayrılıyor. Saydam maddeler, yarı saydam maddeler ve opak maddeler olarak. Saydam madde örnekleri işte su, cam, hava, yarı saydam maddeler buzlu cam, sis gibi. Opak madde örnekleri ise saat, taş ve ayna. Burada size genel çerçeveyi verdim. Işığı geçirme durumlarına göre saydam maddeler, ışığı geçiren maddelere saydam maddeler diyoruz. Saydam maddelerin arkasındaki cisimleri net bir şekilde görülür. Gördüğünüz üzere feneri cama tuttuğumuz zaman ışınları geçirdiğini görüyoruz. Akvaryuma baktığımızda içindeki balıkları görmemizin sebebi de budur. Yarı saydam maddelere geldiğimizde ise ışık ışınlarının bir kısmını geçiren, bir kısmını geçirmeyen maddelere yarı saydam maddeler deniyor. Yarı saydam maddelerin arkasındaki cisimler net bir şekilde görülmez. Burada da yarı saydam maddeler bir kısmını ışığın geçiriyor, bir kısmını ise yansıtıyor. Örnek olarak da yağlı kağıt verilebilir. Biraz önceki etkinliğimizdeki gibi. Saydam olmayan maddelere opak maddeler diyoruz. Işığı geçirmeyen maddeler saydam olmayan opak maddeler denir. Ve saydam olmayan maddeler ışık ışınlarını geçirmediği için arkasındaki cisimler görülmez. Opak cisme tuttuğumuzda ışını yansıtır. Bu yüzden de arkasına ışığı geçirmez ve biz de arkasındaki cismi göremeyiz. Örnek olarak işte tuğlalar, ahşap kitaplık, duvar gibi örnekler verilebilir. Şimdi etkinliğimizi gözden geçirelim. Etkinliğimizi biz ışığı geçirdi, kısmen geçirdi ve geçirmedi olarak sınıflandırmıştık. Şimdi saydam, yarı saydam ve opak maddeleri şeklinde dolduralım. Pet şişe sizce bu gruptan hangisine giriyor?
Saydam.
Saydam.
Evet. Yağlı kağıt?
Yarı saydam.
Yarı saydam.
Evet. Kitap?
Opak.
Saydam olmayan.
Evet. Opak. Silgi?
Silgi de opak.
O da opak.
Evet. Gözlük camı?
Saydam.
Evet. Şeffaf dosya.
Yarı saydam.
Yarı saydam.
Evet. Cevaplarınız doğru. Saydam pet şişe gözlük camı, yarı saydam yağlı kağıt, şeffaf dosya, opak maddeler ise kitap ve silgi dedik. Hadi düşünelim. Sizler de saydam, yarı saydam, opak maddeler örnekler verin. Birer tane örnek alayım. İlk gelen aklınıza.
Yarı saydama buzlu cam örnek verebilir miyiz hocam?
Evet, doğru.
Ben de normal cam örnek verecektim.
Sen
O da normal saydam şeklinde.
evet, güzel. Şimdi sizlerden KLM camlarına bakmanızı istiyorum. KLM camları saydam, yarı saydam ve opak olarak sınıflandırın. K'nın madde cinsi olarak ne olduğunu düşünüyorsunuz? Işığı geçirme bakımından.
Opak.
Opak, L,
Opak.
Yarı saydam.
Yarı saydam.
evet, M,
O da saydam.
evet. Hangisi doğrudur diyor. İşte K bardak yapılırsa sıvı net görünür. Doğru mu? K ışığı nasıl geçirmiş?
Tamamen geçirdiği için doğru diyebiliriz.
Evet. L ile duvar örülürse eve güneş girer. Yanlış. L opak olduğu için ışığı geçirmemiş demiştik.
Girmez.
Girmez.
Şimdi sizlerle bir Kahoot oyunumuz var. Kahoot'a girmenizi istiyorum. Ekranımı görüyor musunuz?
Evet.
Evet, görünüyor hocam.
Evet, oyuna girmenizi istiyorum şu an. Sadiye geldi.
Ben de geldim.
Evet, başlatıyorum şimdi. Işığın maddeyle etkileşimi. Işık madde ile karşılaştığında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Soğrulma, yansıma, yok olma, kırılma. Ay, hangisi gerçekleşmez?
Aa, gerçekleşir deyince ben yanlış cevapladım o zaman hocam.
Evet.
Yansıma dedim direkt.
Evet. Soğrulma, yansıma ve kırılma doğru cevaptı. Yok olma, ışık yok olmaz, yansır, soğrulur ya da kırılır diyebiliriz. Devam edelim.
Evet.
O da yanlışlıkla bir cevap verildi. Yoksa doğru cevabı biliyorduk. Evet. Işığın bir kısmını geçiren, bir kısmını geçirmeyen maddelere ne denir? Saydam madde, yarı saydam madde, opak madde, parlak madde.
Evet, konuyu çok iyi öğrenmişsiniz. O yüzden hepiniz doğru cevapladınız ve süresinden önce bitirdiniz. Evet. Aşağıda maddeler ve ışık geçirme özellikleri verilmiştir. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır? Tahta opaktır. Mercek saydamdır. Sis yarı saydamdır. Elmas yarı saydamdır. Evet. Evet. Bir doğru bir yanlış cevabımız var. Yanlış cevap mercek, saydam doğru. Kim işaretledi bunu?
Ben karıştırdım. Acaba elmas yarı saydam mı? Mercek saydam mı?
Mercek cam mercek cam olduğu için saydam sınıfına girer. Bu doğrudur. Elmas yarı saydam değil. Işığı yansıtır.
Tamamdır.
Evet, devam edelim. Şeyma öne geçti. Aşağıdakilerden hangisi yarı saydam maddedir? Ayna, alüminyum folyo, buzlu cam, kalem. Evet. Burada sizin tuzağa düşmenizi beklemiştim. Aslında bu çeldirici bir soruydu. Herkes genelde aynanın saydam olduğunu düşünür. Ancak baktığımızda aynaya ışığı tuttuğumuzda kağıdın üzerine geri yansıtıyor, değil mi? Bu yüzden hangi sınıfa giriyor ayna? Görünmüyor mu?
Saydam değil mi?
Ayna saydam sınıfına girmez. Çünkü aynanın üzerine ışığı tuttuğunda sen geri ışını görebiliyor musun lazerden geleni? Göremiyorsun. Gördüğün şey kağıt üzerinde gördüğün şey yansıması olduğu için. Yani aynanın arkasında sır ismi verilen bir cilalanmış, aynen arkaya geçmiyor.
O zaman opak arkasına geçmedi.
Sadece yüzeyinde yansıtıyor. Ya tamamının kırılmasını sağlıyor ya da tamamının yansımasını sağlıyor diyebiliriz. Bu yüzden de opak madde sınıfına girer. Buzlu cam doğru cevaptı. Devam edelim. Opak maddelerin arkasındaki cisimler görünmez. Doğru veya yanlış cevap vermeliyiz. Evet.
Evet. Doğru cevap verilmiş. Opak maddelerin arkasındaki cisimler görünmez. Doğrudur. Evet, devam edelim. Kağıt yağlandığında saydam özellik kazanır. Doğru veya yanlış cevap vermenizi istiyorum. Evet. Bir doğru bir yanlış cevabınız var. Kağıt yağlandığında saydam özellik kazanır. Kim yanlış cevap verdi?
Ben yanlış cevap verdim ya.
Neden?
Ben düşündüm ki kağıdı yağlayınca belki arkasına geçebilir birazcık.
Şimdi saydam özellik kazanır.
Çünkü yağlı kağıt yarı saydamsa kağıdı yağladığında,
Yarı saydam özellik. Evet, saydam değil, yarı saydam özellik kazanıyor. Yani yarı saydam kağıdı yağlayınca
hani ben saydam deyince tamamen saydam değil de birazcık olsun görebiliriz şeklinde anladığım için.
işte saydam deyince ışığı geçirebileceğini düşüneceksin.
<clears throat>
O yüzden kağıdı yağladığımızda ışığı direkt geçirmiyor. Az kısmen geçiriyor diyebiliriz. O yüzden yarı saydam cevap. Evet, devam edelim. Son sorumuz. Apartmanda oturan aileler pencerelerini farklı şekilde kapatmışlardır. Farklı maddeler kullanarak. Hangi ailenin camından güneş ışığı girmez? Burada baktığımızda zemin katta tahta panjurla kapatmışlar. Birinci katta camla kapatmışlar. Ve ikinci katta ise buzlu cam kullanmışlar. Burada hangisinden güneş ışığı geçmez? Evet. Bir doğru bir yanlış cevabımız var. Kim yanlış cevap verdi?
Zemini görünce direkt onu işaretlemiştim. Meğersem birinci şıkta da zemin varmış.
Evet. Burada aslında baktığımızda diğerlerinden ışık geçebiliyor. Birinde tahta panjur vardı. Oradan güneş ışığı geçmiyor diyebiliriz. Bu şekilde dersimizin birincimize bakalım bir. Evet. Evet, Şeyma'yı tebrik ediyoruz. Birincimiz oldu. Bu şekilde dersimizin sonuna
Teşekkür ederim hocam. Çok güzel bir dersti.
Tebrikler.
geldik. Anlamadığınız bir şey var mı?
Şu an için yok hocam.
Tamamdır. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi günler.